Şimdi o zaman şöyle yapalım. O iki merkez medya, parayı senden benden kazanan, seyircisi bizim oy oranımıza göre %70'i bizden olan, onlar kendi durumlarını düşüne dursun. Bu boykot içinde önce sohbete bir kahve içerek başlayalım, olur mu? Bakın, Türk kahvesini çok severim. Filtre kahve severim. Her türlüsünü severim. Size de tavsiye ederim. Hangisini severseniz onu için ama bunu sakın Espressolab'dan içmeyin.